Basın mensupları, sağlıktan daha büyük bir zenginlik yok. Covid-19 salgını hepimize bu gerçeği bir kez daha gösterdi. Bugüne kadar yüz binlerce yurttaşımız salgına yakalandı. Bunlardan biri de benim. Çok şükür hastalığı atlattım ve bugün sizlerin karşısında olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Hastalığımda başta ailem olmak üzere pek çok kişinin yardım ve desteğini gördüm. Hepsine müteşekkirim. En büyük teşekkürüm hekimlerimize ve sağlık çalışanlarımıza. Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca'ya, İzmir İl Sağlık Müdürümüz Sayın Burak Öztop ve çalışkan personeline, İzmir Çeşme Alper Çizgen Akat Devlet Hastanesi Başhekimi Sayın Orhan Güngör ve hastanenin tüm fedakar çalışanlarına teşekkür borçluyum. Gazi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Sayın Esin Davutoğlu Şenol hocamıza da gösterdikleri yakın ilgi ve alaka nedeniyle ayrıca teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de hastalığın ilk gününden itibaren destek ve ilgisini eksik etmeyen Çeşme Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Oran'a. Hastalığın ilk anından itibaren iyi dileklerini paylaşan tüm siyasi parti liderlerine, temsilcilerine, sözcülerine, milletvekillerimize, Cumhurbaşkanlığı kabinesi üyelerine nezaketleri için çok teşekkür ediyorum. Hastalığımda iyi dilekleriyle bana destek ve moral veren çok sayıda yurttaşımız oldu. Başta Genel Başkanımız olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün yakın desteğini hep arkamda buldum. Hem yurttaşlarımıza hem de parti örgütümüze çok büyük teşekkür borçluyum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben Yüce Allah'tan tüm hastalarımıza şifa, hekimlerimize sağlık, sağlık çalışanlarımıza ise güç kuvvet diliyorum. Değerli basın mensupları, bu salgınla topyekün mücadele şart. Mücadelede hem devlete hem de yurttaşlarımıza büyük görevler düşüyor. Salgın ülkemizde ve dünyada yeniden hız kazandı. Sonbahar ve kış aylarında çok daha kötü tablolarla karşılaşmamak için tedbirleri şimdiden arttırmak gerekiyor. Milletimiz önlemleri sıkılaştırırken devlet de tüm imkanlarıyla milletimizin yanında olmalı. Elde bir eylem planı olmalı. Bunu tüm sorumlular ve halk şeffaf bir biçimde izleyebilmeli. Veriler bu kapsam ve yoğunlukta herkese açık olmalı. Herkes hata veya doğruların ülkeyi nereye götüreceğini bilmeli. Kimlerin hata yaptığını, kimlerin yapmadığını görmeli. Hasta sayılarından yatak doluluk oranlarına, okulların nasıl açılacağından eğitimin nasıl devam edeceğine kadar her konuda milletimizin kafasında oluşan sorular, şüpheler mutlaka giderilmelidir. Bir nesli kaybetme riskiyle karşı karşıyayız. Sayın Genel Başkanımız geçtiğimiz günlerde iyi niyetli bir çağrı yaptı. Bir neslin kaybedilmemesi için atılması gereken adımları sıraladı. Ar etmeyin. Söylenenlerin gereğini yapın. Bugün anaokulları ve birinci sınıflar için okul zili çalıyor. Her şeye rağmen tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize sağlıkla, başarıyla dolu yeni bir eğitim, öğretim yılı diliyoruz.
Salgının yönetiminde bir güven zaafı olduğu, bunun da giderek arttığı çok açık. Bu güveni yeniden kazanmanın yolu şeffaflıktan ve doğruları paylaşmaktan geçiyor. Salgınla ilgili açıklanan verilerin bir kısmı artık açıklanmazken, verilerde matematikle açıklamakta güçlük çektiğimiz bazı hususlar da dikkati çekiyor. Yoğun bakım ve entübe hastaların sayıları nedense artık açıklanmıyor. Eylül'ün ilk günlerinde Sayın Bakan yoğun bakım doluluk oranımız %68 demişti. O günlerde ağır hasta sayımız ise 1076 idi. Bugün ağır hasta sayımız 1456 ve Sağlık Bakanı doluluk oranımız %66 diyor. Çok kısa sürede ağır hasta sayısı %35 artarken yoğun bakım doluluk oranımız nasıl düşüyor? Yine bu %66 doluluk oranı sadece yetişkin yoğun bakım yatak sayılarını mı kapsıyor? Yoksa yeni doğan yoğun bakım yatak sayıları da bu hesaba dahil mi? Türkiye'de yoğun bakım yatak sayılarının yaklaşık 1/3'ü yeni doğan bebekler için. Salgınla mücadelede yeni doğan yoğun bakım odaları kullanılamayacağına göre mevcut doluluk oranlarıyla kış aylarında ne yapacağız? Bu ve buna benzer soruların açıklığa kavuşturulması gerekiyor. Tavsiyemiz yeni bir veri akış stratejisi oluşturulmasıdır. Bu verilerin bilimsel çalışmalara ve kamuoyu denetimine açık olmasıdır. Salgınla mücadelede ciddiyeti arttırmamız gerektiği çok açık. Ama bakıyoruz ülkeyi yöneten saray koalisyonu bu ciddiyetten çok uzak. Saray koalisyonunun başı salgın nedeniyle sadece halkı suçlarken sarayın bekçisi de almış eline ipi asalım da asalım diye Türk Tabipleri Birliği'ni linç etmeye uğraşıyor. Tüm dünya salgınla mücadele ediyor. Bunlar ise salgınla mücadele eden doktorlarımızla mücadele ediyor. Bu nasıl bir akıldır? Bu nasıl bir mantıktır? Oysa salgınla mücadelenin ön saflarında çarpışan doktorlarımızın ve sağlık çalışanlarımızın morale ihtiyacı var. Biz salgının hemen başında tüm sağlık çalışanlarımız için moral ikramiyesi verilsin dedik. Hükümet ikramiye vermedi. Çalışanlar arasında ayrımcılık yapan bir ek ödeme verdi. Sağlık çalışanları arasındaki bu ayrımcılık şimdi iş huzurunu bozuyor. Unutulmasın, sağlık işi bir ekip işidir. Ekibin huzuru bozulursa bizim de sağlığımız bozulur. Bakanlık sağlık çalışanlarımızın seslerine kulak vermelidir. Çalışanlar arasında yapılan ayrımcılık ve adaletsizlikler bir an evvel giderilmelidir. Değerli basın mensupları, kendini her türlü kusurdan münezzeh ve sorumsuz gören bir kadro tarafından yönetiliyoruz.
Ülkede salgın pik yapar, suçlu halk olur. Hastaneler dolar, doktorlar suçlu olur. Enflasyon patlar, suçlu faiz olur. Avro 9 liraya, dolar 7 lira 60 kuruşun üstüne çıkar. Bu sefer de dış güçler suçlu olur. Eğitim batar, öğrencilerimiz suçlu olur. Madencilerimiz ölür, işin fıtratı suçlu olur. Devletin kozmik odasını açtıkları ortakları, yol arkadaşları darbeye yeltenir, Cumhuriyet Halk Partisi suçlu olur. Yunanistan Ege adalarını silahlandırır, Lozan suçlu olur. Okullar açılacak mı açılmayacak mı derken sorumluluk velilerin olur. Ama ülkeyi 18 yıldır yönetenlerin hiçbir konuda ne suçu ne de sorumluluğu yoktur. Ne güzel ülke yönetmek. Yetkileri çok ama hiç sorumlulukları yok. Şu salgın döneminde bile yurttaşlarına bedava 5 maske gönderemeyip IBAN numarası gönderen dünyada tek hükümet olarak tarihe geçtiler. Bildikleri tek şey var, o da milletten para toplamak. Kendilerinden önceki 57 hükümet 79 yılda 714 milyar dolar kullandı. Bu 714 milyar dolarla bir ülke inşa ettiler. Şeker fabrikalarını, petkimleri, tüpraşları, telekomları kurdular. Barajlar, köprüler, demiryolları, otoyollar yaptılar. Osmanlı'nın dış borçlarını ödediler. İkinci Dünya Savaşı'na göğüs gerdiler. Kore Savaşı'nın ve Kıbrıs Barış Harekatı'nı yaptılar. Bunlar ise 18 yıllık iktidarlarında 2 trilyon 433 milyar dolar kaynak kullandılar. Yani 79 yılda kullanılan kaynağın neredeyse 3,5 katını 18 yılda kullandılar. 18 yılda atadan dededen kalan ne varsa satıp savdılar. Kalan son gümüşleri de fona devredip kayınpeder damat beraberce üstüne çöktüler. Bunlar yetmezmiş gibi beşli müteahhit çetesine ülkemizin geleceğini ipotek ettiler. Millete salgın günü veremedikleri desteği bu beşli çeteye tıkır tıkır verdiler. Geçilmeyen köprüler, yatılmayan hastaneler için çocuklarımız, torunlarımız 10 milyarlarca dolarlık yükün altına sokuldu. Ülkemizin sadece geçmişini yemediler, geleceğini de ipotek ettiler. Merkez Bankası'nın kasasında hini hacette kullanılacak ihtiyat akçesi bile bırakmadılar. Şimdi hem ülkemiz hem milletimiz çok daha borçlu ve elimizde borçları çevirecek kadar döviz rezervi de kalmadı. Önümüzdeki bir yılda vadesi gelen dış borcumuz 176 milyar dolar.
Altın dahil brüt döviz rezervlerimiz ise 90 milyar dolar. Brüt döviz rezervlerimiz vadesi gelen dış borcun ancak yarısını karşılıyor. Bir yıl içinde vadesi gelecek dış borcun. Net döviz rezervlerimiz ise zaten eksi bakiyede. Merkez Bankası'nın döviz varlıkları döviz borçlarına göre 27 milyar dolar açık veriyor. Yani borcu da borçla çevirir hale gelmişiz. Bunlar iktidara geldiğinde ülkemizin her 100 dolarlık geliri karşılığında 7 dolar kısa vadeli dış borç vardı. Şimdi her 100 dolarlık gelire karşılık 17 dolarlık kısa vadeli dış borcumuz var. Borçlulukta durumumuz 2001 krizinden bile daha kötü. Yıllarca uyardık, borç alan emir alır dedik ama bir türlü dinletemedik. Bugün Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump haddini aşıp bu ülkenin Cumhurbaşkanlığı makamında oturan Erdoğan'a aptal olma diye hakaret edebiliyorsa, Erdoğan bu can bu tende durduğu müddetçe papazı göndermem dedikten sonra aynı rahibi 24 saatte Oval Ofis'e teslim ediyorsa, Fransa Cumhurbaşkanı Macron bozuk bir Türkçe ile tweet atıp artık mesajı aldılar diyerek istihzalı erken tavırlar sergileyebiliyorsa, sebepleri işte bunlarda aranmalıdır. Maalesef ülkemiz ve ekonomimiz rüzgarın önündeki bir yaprak gibi oradan oraya savruluyor. İçsel dayanıklılığı hızla tahrip oluyor. Ucube rejim ülkemizin en önemli kırılganlığı haline geldi. Dünden bugüne milletimiz gün yüzü görmedi. Ucube rejim işbaşı yaptığından bu yana iş gücü sahibi 2 milyon 744 bin yurttaşımız işini kaybetti. İşsizlerimizin sayısı 11 milyona dayandı. Bizim de üyesi olduğumuz Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı bu yıl Türkiye ekonomisinin %2,9 daralacağını tahmin etti. Hem kayınpeder hem de sosyete damat buna sevindi. OECD'nin bu tahminini de koyunca son 3 yılın ortalama büyüme hızı aslında kaç yapar? Sıfır yapar. Yani bu ucube rejim işbaşı yaptığından bu yana ekonomimiz büyümeyi unutmuş. Dolar cinsinden milli gelirimiz ise 116 milyar dolar eriyip gitmiş. Bunlar bizim değil, OECD'nin ve TÜİK'in rakamları. Bunlara bakan yok, sadece bu yılın tahminine bakıyorlar. Böylece 3 yıllık bir OECD içinde çok gerilere düşüyoruz. Zaten o kadar büzülmüşüz ki krizle sırtımız kapıya dayanmış. Tüm bu kuru rakamların ardında acı çeken insanlarımızın hikayeleri var.
Evine ekmek götüremeyen analar babalar var. Siftah yapamadan dükkanını kapatan esnaflarımız var. İşsiz gençlerimiz var. Borcunu nasıl ödeyeceğini düşünen çiftçilerimiz, iş insanlarımız var. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en derin buhranlarından birini yaşıyoruz. Saray hükümeti vakit geçirmeden milletin sesini duyduğunu göstermelidir. Milletin derdine derman olacak bir program derhal açıklanmalıdır. Ama ortada yasal olarak açıklanması gereken orta vadeli program dahi yoktur. Bütçe kanunuyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden aldıkları borçlanma yetkisi 140 milyar liradır. Yani limit budur. Ama 8. ayda daha bu iktidar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin verdiği yetkiyi hiçe sayarak 249 milyar lira borçlanmıştır. Ortada ne program vardır ne de yasalara uyan liyakatli bir yönetim anlayışı. Devlette liyakat bitmiştir. Millet ortada kalmıştır. Bu hallere neden düştük? Adalet dünyanın direğidir. Bu ucube rejimle beraber ülkenin adalet direği tamamen çöktü. Artık sıfatlarında cumhuriyet olan savcılar düğünlerini yaptıktan sonra soluğu sarayın huzurunda alıyorlar. Bunlar sarayın savcısı olmayı, cumhuriyetin savcısı olmaya tercih ediyorlar. Yargı artık sarayın vesayeti altındadır. Diğer taraftan ucube rejimle özgür basında bitirilmiştir. Gazeteciler baskıyla, tehditle, hapiste yıldırılmıştır. Şeffaflık ve millete hesap verme diye bir şey kalmamıştır. Bakın dün gece dünyada büyük bir skandal patladı. Bazı bağımsız özgür basın kuruluşları Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı belgelerinden yola çıkarak dünya üzerinde yasa dışı para hareketlerini ve uluslararası bankaların kara para aklamadaki rolünü ifşa ettiler. Bu belgelerde tanıdık bir isim var. O da Reza Zarrab. Aynı gün Reza Zarrab'ın kuryesinin röportajı da kamuoyuna servis edildi. Bu kuryenin verdiği bilgilere göre Reza Zarrab, İran'ın Türkiye hattında 20 milyar dolarlık bir para ticaretine aracılık etmiş. Bu para ticaretinde 800 milyon dolar Türkiye'de rüşvet olarak dağıtılmış. Bunlar kuryenin iddiaları. Röportajda Yüce Divan'da aklanmayan, aklanması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti çoğunluğu tarafından engellenen bakanların hepsinin ismi geçiyor. Böyle bir mülakatı Türkiye'de kaç basın kuruluşu yapabilir? Bu mülakatı bıraktık, bakalım kaç gazete veya medya kuruluşu yayınlanmış olan bu iddiaları haber yapabilir? Bunu göreceğiz. Sabahtan beri ortada yok. Maalesef bu mesele uluslararası arenada Türkiye'nin yumuşak karnı olmaya devam edecek. Kaçmaya çalışırsak çalışalım. Anlaşılan Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimlerinde de bu mesele kullanılacaktır. Trump'ın Halkbank meselesi için kişisel nüfuzunu kullanması, yargı süreçlerine müdahalesi, bunu sağlamak için damatlar arasındaki arka kapı diplomasisi iddiaları Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde ve kongrede sürekli dile gelecek. Türkiye'nin itibarı ABD seçimlerine yine malzeme olacaktır. Bugüne kadar hiçbir yönetim bu ülkeyi böyle bir zilleti yaşatmamıştır. Rüşvet iddialarına konu olan bakanlar Yüce Divan'da yargılansaydı bunları yaşamazdık. Bakanlar suçluysa cezasını çekerdi. Suçsuzsa aklanıp milletin huzuruna alınlarının hakkıyla çıkarlardı. Bunlar yapılmadı. Ne yapıldı? Rüşvetten aklanamayan bakanlar, bakara makara diyen kişiler şimdi büyükelçi yapıldı. Yazık değil mi ülkemize? Şehit kanlarıyla kurulmuş cumhuriyetimizin itibarı bu ülkeyi yönetenler için bu kadar mı ucuz? Bu ucube rejimde ülkemiz sürekli patinaj yapıp yerinde sayıyorsa bunun bir diğer nedeni de yasama, yargı ve yürütme arasındaki kuvvetler ayrılığının ortadan kalkmasıdır. Sarayın Gazi Meclis üzerindeki vesayetidir. Bunun en son örneği milletvekilimiz Enis Berberoğlu'nun durumudur. Anayasa Mahkemesi oy birliğiyle aldığı kararla milletvekilliği düşürülen arkadaşımız Enis Berberoğlu'nun seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkının ihlal edildiğine hükmetmiştir. Buna ne sebep olmuştur? Milletvekilimizin dokunulmazlığını görmezden gelerek hukuksuz bir biçimde sürdürülen yargı sürecinin sonunda verilen hukuksuz karar. Ve bu kararın Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Anayasa Mahkemesi'ne yapılan müracaatın sonucu bekletilmeden okutulmasıdır. Kendisi de bir anayasa hukukçusu olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop uyarılarımızı dinlememiştir. Onun yerine saraydan talimat almayı tercih etmiştir. Şimdi Sayın Şentop'a düşen bir görev vardır. Acilen sarayın kendisi üzerindeki vesayetini sonlandırmak, milli iradeye sahip çıkmak, milletvekilimiz Enis Berberoğlu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dönmesini sağlamak. Bunu yapmazsa sarayın emrinde olan bir Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni sarayın emrine sokan bir Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak tarihteki yerini alacaktır. Yürütmenin yasama ve yargı üzerinde kurmak istediği vesayette bir başka örnek daha verelim. İçişleri Bakanı'nın akla zarar bir takım ifadeleri oldu. Beyefendi Anayasa Mahkemesi'nin kararını beğenmedi. Anayasa Mahkemesi Başkanı'na kendince gözdağı verdi. Ya bu ne cüret?
Beyefendi, siz kolluk kuvvetlerinden sorumlu bakansınız. Atama bir bakansınız. Haddinizi ve yerinizi bileceksiniz. Sokaklar bisikletle gezilmeyecek kadar güvensizse bu kimin suçu, kimin eksikliği? Başta görevini ihmal eden İçişleri Bakanı olmak üzere hükümetin suçu. Hem görevinizi yapmayacaksınız hem de Anayasa Mahkemesi Başkanı'nı çıkıp tehdit edeceksiniz. Bu nasıl bir devlet anlayışıdır? Ne zamandan beri atanmış bakanlar Anayasa Mahkemesi başkanlarını tehdit etmeye başladılar? Bu ne biçim bir hukuk devletidir? Değerli basın mensupları, şahsı ucube rejiminde devlet yönetimi tel tel dökülüyor. Bundan da en çok milli olması gereken dış politika nasibini alıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin en haklı davası olan Doğu Akdeniz meselesinde yalnız kaldık. Yunanistan şahsım rejiminin kibirini, ülkemizi yalnız bırakan asabiyetini iyi değerlendirdi. Dostlarını çoğalttı, arkasına Avrupa Birliği'ni aldı, Amerika Birleşik Devletleri'ni aldı. Ne oldu? Sonunda dönmeyecek dedikleri Oruç Reis limana geri döndü. Şahsımın rejiminin bakanları binbir bahane uydurdular. Yol bakım, yok bakım yapılıyormuş, yok ikmal yapıldıktan sonra geri dönecekmiş dediler. Ama şahsım rejiminin sahibi çıktı, diplomasiye bir şans vermek için Oruç Reis'i geri çektik deyiverdi. Yunanistan'ın şımarıklığı karşısında geri, geri adım attığını söyledi. Devlet, ülke böyle mi yönetilir? Yönetilemez, yönetilemiyor da zaten. İşte biz tüm bu çarpıklıkları gidermek için güçlendirilmiş parlamenter sistem diyoruz. Bu hususta yalnız olmaktan da olmamaktan da büyük mutluluk duyuyoruz. Ülkemizin geleceğine dair umutlarımız yalnız olmadığımız için büyüyor. Bu vesileyle dün gerçekleşen İYİ Parti'nin ikinci olağan kurultayında yeniden genel başkan seçilen Sayın Meral Akşener'e ve İYİ Parti'nin yeni yönetim kadrolarına hayırlı olsun dileklerimizi bir defa da bugün iletiyoruz. Değerli basın mensupları, Saray koalisyonunun milletin gönlünde eridikçe ne yapacağını şaşırmaya başladı. En son partilerine üye yapabilmek için saray promosyonu dağıtmaya başlamışlar. AK Parti'ye üye olana sarayda bir gün misafir edilmeyi vaat ediyorlar. Yani bir günlüğüne ejder meyveli smoothie'lerden, liçi meyvesi eşliğinde efulilerden tatma fırsatı elde edecekler. Ne diyelim?
Devlet parti devletine dönüştürülünce böyle rezillikler de sıradanlaşıyor. Artık sadece işe girmek değil, saraya girmek için de partili olmak gerekiyor. Ama ne yaparsanız yapın olmaz. Millet yaptığınızı görüyor. Notunuzu veriyor. Gelecek ilk sandıkta da yerinizi gösterecek, sizleri evlerinize gönderecek. Bizim iktidarımızda kimseye ayrıcalık, imtiyaz tanınmayacak. Liyakat devlet yönetiminde esas olacak. Saray bir adamın, bir partinin değil, 83 milyonun yani halkın malı olacak. Biz tüm ülkeye özgürlük, tüm yurttaşlarımıza huzur, iş, aş, refah ve bereket vaat ediyoruz. Çok çalışacağız. Çok üreteceğiz, çok kazanacağız. Hiç kimseyi dışarıda bırakmadan hakça paylaşacağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sorularınız varsa şimdi sorulara cevap vermeye çalışayım. <clears throat> Evet, maalesef bu Ankara dışından yaptığımız için soruları değerli basın gönderdi. Önce Halk TV'nin soruları var. 112 acil sağlık ekiplerinin de VIP hastalara seferber edildiği ortaya çıktı diyor Halk TV. Sağlıkçılar başka vakaya giderken iptal ediliyor. Torpilli siyasetçi, bakanlık çalışanı veya siyasetçi yakını VIP hastalara yönlendiriliyor. Böyle devam etmesi durumunda ambulans krizi ciddi boyutlara ulaşacak. Bu konuda değerlendirmenizi alabilir miyiz? Yani burada çok da şaşılacak bir şey yok. Tek adam parti devleti rejiminin aslında tam bir torpil rejimi olduğunu son 3 yıldır sürekli her şeyden görüyoruz. Yani dolayısıyla ambulanslar bile eğer torpille veriliyorsa bu gerçekten son derece üzücü bir durumdur. Yani bugün Türkiye'de dönüp bakıyorsunuz, iki tane test rejimi var. Birinci test rejimi vatandaş test rejimi. Vatandaş hastalandığında ya da filyasyona takıldığında kendilerine korona testi yapılıyor. İkinci test rejimi de her 2 günde bir yapılan saray test rejimi. Saraydaki herkese her 2 günde bir test yapılıyor. Şimdi yine grip aşıları, zatürre aşıları, bunların yapılması söz konusu. Burada da öyle gözüküyor ki yine saraya öncelik tanınacak. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu torpil düzenini bitirmeye talibiz. Bir an önce bu torpil düzeninden kurtulmak gerekiyor. Rize İyidere'deki ikinci soru, lojistik liman için düzenlenen ihaleyi 1 milyar 370 milyon liraya alan Cengiz İnşaat için ihaleyi kolay kazansın diye vergi, resim, harç gibi kolaylıklar sağlandığı iddiaları var. Bu konuya ilişkin görüşlerinizi alabilir miyiz? Yani iddia şu tabii, 1 milyar 370 milyonluk bir ihale yapılıyor. Bu ihaleyi alan grup 1 milyar 3, hemen ardından 1 milyar 370 milyon liralık Bir <clears throat> vergi avantajıyla karşı karşıya kalıyor. Yani ihalenin parasını bir anlamda vergiden vazgeçerek resim harç gibi bir takım kolaylıkları da vererek devlet üstlenmiş oluyor. Daha baştan ihalenin maliyetini devlet üstleniyor. Daha sonra geri bunun dışındaki kalan kısım tamamen şirketin cebine gidecek. Arkadaşlar, gerçekten Türkiye'de bu yolsuzluklarla ilgili çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Daha önce bu grup milletimizin iffetli analarına ağzına geleni söylemişti. Şimdi öyle anlaşılıyor ki sıra milletimizin babalarına sövmeye gelmiş. Bu keyfilik bir an önce bitmelidir. Böyle bir ihale düzeni olmaz. Yine son olarak otoyol açılışı yapılıyordu. Allah yapandan, yaptıranlardan razı olsun. Ama bir bakıyorsunuz Sayın Erdoğan kürsüye çağırıyor. 5 tane müteahhit yine. 5 tane saray müteahhiti. Yani bu düzenin bu şekilde gitmesi, gerçekten millet bu kadar sıkıntı içindeyken bunun sürdürülmesi vicdanları sızlatıyor. Yine Fox TV bir soru sormuş. Hazinenin döviz cinsinden iç borcunun 2 yılda sıfırdan 38 milyar dolara yükseldiği ifade ediliyor. Ekonomi literatüründe ilk günah denen bu durumla ilgili yeni bir tartışma başladı. İlk günah tam olarak nedir? Döviz kurlarındaki artışla birlikte değerlendirildiğimizde bunun maliyeti ne olur? Bütün dünyada hazineler öncelikle kendi paralarıyla borçlanır. Yani yurt içinden kendi paralarıyla borçlanır. Dolayısıyla da kur riskini, yurt içi kredilerle ilgili olarak borçlarla ilgili kur riskini taşımamış olur. Faiz riski vardır. Eğer çok iyi oturtamamışsa vade riski vardır. Özellikle son 2001 krizinden sonra kurduğumuz sistemde Hazine ve Maliye, Hazine Bakanlığı'nda, Hazine Müsteşarlığı'nda bir risk yönetme merkezi kurmuştuk. Bu çerçevede de daha önce zararını çok fazla gördüğümüz yurt içinden dövizle borçlanma gibi bir takım araçların kullanılması konusunda bu risk merkezinde gerekli değerlendirmelerin yapılması ve bunun mümkün olduğu kadar önlenmesini öngörmüştük. Ama öyle anlaşılıyor ki artık iş çok sıkıştı. Hazine Türk lirasıyla borçlanamıyor. Dolayısıyla şimdi sıra döviz cinsinden borçlanmaya geldi. Zaten daha önce de ihaleleri de döviz cinsinden yapıyorlar. Garantileri de döviz cinsinden veriyorlardı. Ben söyleyeyim, bu gidişin sonu doları bunlar milli para olarak ilan ederler.
Ulusal kanalın soruları var. Yeni süreçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başka devletlerce tanınmasına dönük görüşler var. CHP bu konuda ne düşünüyor? Bu konuda geç kalınmış vaziyettedir. Bu konuda gerekli lobilerin yapılması ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir an önce başka ülkeler tarafından tanınması sağlanmalıdır. Bir Yunanistan'a bakın. Getirdi Güney Kıbrıs'ı AB üyesi yaptı. Bir de dönün bize bakın. Kaç tane ülkenin Kuzey Kıbrıs'ı tanımasını sağlayabilmişiz. Gerçekten burada ciddi bir sorun vardır. Bu sorunun üstüne gidilmelidir ve bu konuda gerekli lobi yapılmalıdır diye düşünüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Demokratik Gelişim Enstitüsü'nün düzenlediği toplantıya katıldı. Toplantıda çocukların ana dilde eğitim görmesi ve yeni anayasa çalışması yapılabileceğinin konuşulduğu iddia edildi. Ne söylersiniz efendim? Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak her toplantıya katılırız. Yasal kuruluşların düzenlediği her toplantıya katılırız. Sorulan sorulara da kendi ülkemizin menfaatleri doğrultusunda cevap veririz. <coughs> Son olarak Habertürk'ün bir sorusu var. Enis Berberoğlu'nun durumuna ilişkin MYK'da neler konuşuldu? CHP Berberoğlu için hangi adımlar atacak? Meclis Başkanı Şentop ile görüşme düşünüyor mu? Yani bugün gelinen noktanın en önemli sorunlarından biri Mustafa Şentop. Bu nedenle kendisinden bu konuyu düzeltmesi için önerilerimizi kendisine vermek amacıyla toplantı talep ettik. Yarın saat 14'te 3 arkadaşımız kendisine gidecekler. Bu toplantıyı yapacaklar ve beklentimiz milletvekilimizin milletvekilliğine bir an önce iade edilmesi suretiyle bu milli irade gaspının önüne geçilmesidir. Teşekkür ediyorum.